Merhaba sevgili arkadaşlar. Kaldığımız yerden oyunumuza devam ediyoruz. Doktor Neo Cortex ile kapışacağız. Ee, Final Boss olmakta kendisi. Crash Bandicoot. Son sefer söylüyorum. Kristalleri bana ver. Hayır. No. Doktora dikkat edin. Silahını ateşleyeceği ana. Bak gene ateşleyecek. Şimdi sahanın ortasına mayın atmaya başlıyor. Mayın attıktan sonra bir an e, bir boşluk oluyor. E, üzerindeki kalkan bozuluyor. Şimdi bunu ortadaki deliğe doğru atıyoruz. Uka Uka da onu kurtarmak için aşağı gidiyor. O da gücünden e, gücünü kesmiş oluyor. Bizim mas- maskemiz e, daha bir ön plana çıkmış oluyor. Yani daha güçlü hale gelmiş oluyor. Çünkü gücünü o korumuş oluyor. Biz ölmüyoruz. Değil mi arkadaşlar? Ölmeyeceğiz. Mayın atmaya başlıyor. Evet. Evet. Nice. Her seferinde maskelerin kapışmasının şekli değişiyor. Onlardan uzak kalmaya çalışın. Yakalanmayın. Bu kadar. Bu kadar. Lan. Hadi. Evet. Yendik.
Defeated again.
Gene yenildim.
This is not fair.
Bu adil değil.
Maybe I should retire to a nice big beach with a nice big drink and a woman with nice big bags of ice for my It's not over, Bandicoot.
Belki emekli olmam lazım diyor. Güzel bir sahile giderim. Güzel büyük bir içecek alırım. Ve güzel büyük bir e, torba boz alırım, e, buz alırım kafama için.
There are still the gems. We still have a chance to triumph.
E, bu iş burada bitmedi Crash Bandicoot. Hala e, galip gelmemiz için e, bir şans var dedi. Uka Uka ve e, Doktor Cortex'le birlikte gitti. Evet. Şimdi burayı geçtik bu, bu şekilde. Tatlı. Şunu göstermek istiyorum. Oyunun başında görmüştüm. Ona istinaden.
Bunu da gösterelim ki akılda soru işareti kalmasın. otuz birinci bir bölüm var burada. Tek bir bölüm ama e, Future Tense e, D L C'si gerekiyormuş arkadaşlar. E, bu D L C bizde olmadığı için bu bölümü oynayamıyoruz. Yani ek bir bölüm tarzında bir şey. Hani e, ana konuya çok büyük bir katkısının olacağını düşünmüyorum. D L C olmasa da çünkü e, oyunu oynayabiliyor olduğunuz için ana hikayenizi bitirmiş oluyorsunuz. Arkadaşlar Crash Bandicoot üçte birlikte bitirmiş olduk. Umarım bir sonraki oyunumuzda kaldığımız yerden birlikte devam ediyor oluruz. Kendinize cici bakın, esenlikle kalın, seviliyorsunuz. Lütfen kanala abone olmadıysanız abone olmayı, aboneyseniz hali hazırda arkadaşlarınızı çağırmayı ve videoların altına yorum, e, beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize cici bakın, esenlikle kalın. Tekrardan bye.